Merhabalar. Kıymetli LGS öğrencileri, hepinizin çok sık sorduğu soruların başında LGS'nin erteleneceği ya da ertelenmeyeceği sorusudur. LGS ertelenmeyecek. Dün Sayın Bakan da kendisi söyledi. LGS'nin ertelenmeyeceği, yani 6 Haziran'da yapılacağı kesinleşti. İkincisi, şu an tam kapanma sürecindeyiz. Evdeki uyku düzenimizi lütfen bozmayalım. Bugüne kadar hangi saatlerde uyumaya çalıştıysak bugünden sonra da aynı saatleri devam ettirelim ki bayramdan sonra tekrar bir uyku düzeni sorunu yaşamayalım. Üçüncüsü, hangi konulara çalışalım? Bütün konulara mı bakalım yoksa bir kısmına mı bakalım diye sürekli soruyorsunuz. Zaman az kaldığı için çözmüş olduğunuz deneme sınavlarından en çok yanlış çıkan konulara bakmanız bu süre zarfında daha iyi olacak kanaatindeyim. Dolayısıyla bütün konulara baştan sona bir çalışma değil de eksik olduğunu düşündüğünüz, eksikliğini denemelerde görmüş olduğunuz konulara tekrar etmeniz çok daha iyi olacaktır.